Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak Esenyurt'tan sonra İstanbul'un ikinci büyük ilçesi Küçükçekmece'de röportaj yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Daha tam karar vermedim ama şeye he.
Yarın olsa mesela. Daha sonra değişebilir. Yarın gitsek.
Ya Gelecek Partisi'ne ya C H P'ye, evet.
Davutoğlu'nun. Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı efendim?
Çok şey var.
Bir tane söyleyin.
Ee, enflasyon çok, işsizlik mesela.
Enflasyon değişsin.
Ee, dışarıdan gelenler gelmesin.
O zaman özetle ekonomi değişsin, göçmen gelmesin.
Biz anca bize yet, evet. Biz anca kendimize yetemiyorduk bile yani. Onlara ne gerek, ne zemin hazırladı da getiriyor onlara.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bir gerekçeniz var mı?
He.
Neden C H P?
E işte bakacağız ondan.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Yok, başka istemiyorum.
Belli abi ya.
Söyleyin bize bilelim.
C H P'ye veririz.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P efendim?
Artık değişsin be abi. Bir parti bir dönem, iki dönem gelsin, üçüncü dönem gelmez.
Değişim. Değişim için C H P dediniz.
Aynen öyle.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var?
Ne yok ki abi?
Söyle bir tane söyle. Ne değişsin?
Şu AK Parti yönetimi değişsin öncelikle.
Değişsin, eyvallah. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Ya iyi bir siyasetçi aslında.
Kime, kime vereyim?
Takdir sizin efendim, oy sizin. Kime verirse biz onun anketini yazarız. Bizim için hiç fark etmez.
Ben cumhuriyetçiyim. Ben Atatürkçüyüm ben.
Tamam. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir oy yazdık.
Milli, milli, milliyetçiyim ben.
Tamam. Değişmesini istediğiniz bir şey var mı Türkiye'de? Değişim.
Türkiye'de ne değişmedi ki?
Ne değişsin mesela şu an?
Her şey değişti.
Yok yok, sizin istediğiniz bundan bu değişsin dediğiniz bir şey var mı? Yani ekonomik sistemi değişsin, iktidar mı değişsin? Ne değişsin?
İktidar değişecek, ekonomi düzelecek, millet geçimini sağlayacak.
Güzel olacak. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor? Meral Akşener. Son sorum da bu.
Meral Akşener'i seviyorum.
C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P efendim?
Atatürkçü, daha ben atadan dededen C H P'liyim.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var? Ne değişsin?
Şu anarşi, ondan sonra ee, şey, dilimin ucunda pahalılık, terör.
Terör. Sağlık değişsin, ekonomi değişsin.
İlk önce ekonomi.
Tamam. Son soru. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
İyi bir insan.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Gene seçim. Neden C H P?
Neden C H P?
Evet.
C H P her zaman halkın yanındadır. Aynen.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı efendim? Ne değişsin?
Hükümetimiz değişsin ilk başta.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Meral Akşener de sevdiğimiz bir politikacı.
Yorum yok.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim? Neyin değişmesini istersiniz?
Çok şeylerin değişmiş.
Bir tane söyleyin.
yetmiş dört yaşındayım.
Tamam.
Çok şeylerin değişmesini isterim.
Mesela bir tane söyleyin bize.
Ya beni konuşur. Meral, Meral Akşener'i bizim İçişleri Bakanlığımızı yaptı Tantan'la beraber.
Evet.
O bize bakmadı. Ama bundan sonra bilmiyorum, düzelir de bakarsa bir şey diyemem.
Ben şimdi partinin ismini açıklaması olmaz mı?
Olur, o da olur.
Evet.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim? Ne değişsin?
Vallahi ne diyeyim ki?
Bir tane şey aklına geliyor mu? Mesela ekonomi değişsin, hükümet...
Hayat şartları değişsin. Mesela pahalılık ortadan kalksın. Çok pahalılık var.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi iktidar geliyor.
Ha, bu şekilde olur.
Ben o şeylere girmem de.
Korkma, korkma sen.
Ben solcuyum.
Tamam. Solcu D S P var.
D S P, D S P'den başka oy vermem.
D S P mi verirsiniz?
D S P'ye veririm.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Var tabii canım.
Ne efendim?
Mesela kira şartları çok ağır şu anda.
Tamam. Kiralar değişsin.
Değiş, tabii düşsün yani, insanlar ödeyemeyecek duruma geliyor.
Tabii.
Bak şurada elektriğin çok fazla, doğalgazın ayrı.
Hayat şartları Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Hayat şartları değişmesi lazım. İnşallah iktidar olur.
AK Parti.
AK Parti. Neden Adalet ve Kalkınma Partisi efendim?
Ondan başka parti yok. Teröristler.
Ondan başka parti yok. iki yüz tane parti var Türkiye'de. İçişleri Bakanlığı
Bana, bana, bana en yakın parti o.
Evet, size yakın olduğu için. Peki Türkiye'de değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mı efendim?
Yok.
Her şey normal.
Normal.
Tamam. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
İşim olmaz.
Ya ben Millet İttifakı'ndan yana kullanacağım da.
Tamam.
Malum ben efendim?
C H P, İYİ Parti, Demokrat, Saadet. Dört parti.
Ya ben İYİ Parti düşünüyorum.
İYİ Parti. Bir gerekçeniz var mı? Neden İYİ Parti efendim?
Vallahi bilmiyorum yani.
Daha iyi olur değil mi?
Daha iyi olur diye düşünüyorum.
Tamam. Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı efendim? Neyin değişmesini istiyorsunuz?
Yani e, ne gibi mesela? Yani İktidarın evet değişmesini istiyorum artık yani.
iktidarın değişmesini istiyorum. İktidarın değişmesini.
Ekonominin düzelmesini istiyorum. Emekliyim, iki bin beş yüz lirayla geçinemiyorum.
Doğru. Açlık sınırının çok çok altına. Son soru, Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Meral Akşener deyince aklımıza ne geliyor? Uzlaştırıcı diye geliyor aklıma.
Pazar seçim olsa ben Meral Akşener'i düşünüyorum.
İYİ Parti. Bir gerekçeniz var mı? Neden İYİ Parti?
Yani şöyle, esasında bir dönem AK Parti'ye de oy attık. Ee, ama şu son dönemdeki e, başarısızlıklarından dolayı Ha, artık yapamıyorlar yani.
yapamıyorlar.
O nedenle İYİ Parti'den e, İYİ Parti ve Meral Akşener'i düşünüyorum.
Tamam. Türkiye'de değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Neyin değişmesini istersiniz?
Yani Türkiye'de e, ekonomik sistemin değişmesini istiyorum. E, en çok e, şey yapan mesela en çok şu var. Mesela A K P'nin şey politikası da destekliyorum. Terörle ilgili çok başarılı oldular. Süleyman Soylu'yu beğeniyorum. Başarılı oldular. Ama mesela şeyde çok başarısız oldular. Suriye politikası. Yani dokuz milyon tane göçmen şu anda burada. Orada çok büyük bir zarara uğradık.
Yarısı, nüfusun hemen hemen doğru.
Efendim yani dokuz milyon insanı biz burada e, bakmak zorundayız.
on iki yıldır hem de.
Tabii on iki yıldır Suriyelilere biz bakıyoruz. Aa, Meral Akşener deyince aklıma ilk olarak milliyetçi bir insan, vatansever bir insan. Yani bizi hiç, e, satmayacak bir insan olarak düşünüyoruz ama kimi getirsek böyle geliyor.
Sevdiğiniz bir insan
Sonra bakın e, Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz doksan dörtte geldiğinde ben daha yirmi iki yirmi üç yaşındaydım. Halktan gelen bir insandı ve, ve ne dedi? Bir tane yüzüğüm vardı dedi. Bundan başka dedi bir şeyim olursa dedi hesabımı bana sorun dedi.
Akşener.
Neden Akşener?
Yani şu anda denemek denemek için gördüğümüz tek kişi o.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim?
Ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Değişsin.
Bir de tarıma, yani bu hayvancılık gerçekten yani bir biber kırk lira, elli lira.
Bir seksen lira.
Beğenmediğimiz biberi soframıza koyamıyoruz.
Maalesef.
Yani bir patlıcan otuz lira. Yani bu pahalılıkta kim karnını doyuracak? Siz söyleyin, bir emekli maaşıyla kim karnını doyurabilir?
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi şimdilik böyle daha dediği gibi eşimin halktan daha inanıyoruz düşüncelerine.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P efendim?
Neden C H P? İktidarın bir faydasını görmedik.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var?
Ekonomi.
Ekonomi değişsin.
Ekonomi, ekonomi, sağlık.
Değişsin.
Sağlık sistemi.
Sağlık çok iyi diyorlar değil mi? Sağlık?
Kesinlikle değil. Kesinlikle, kesinlikle değil.
Ne eksik abi sağlıkta? Ne eksik mesela?
Bir randevu alayım desen, bir doktora gideyim desen en az on beş gün sonra alıyorsun. Mecburen seni özele yönlendiriyor. He, ö, he, he, yani parası olan özele gidecek.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Sağ kesimin öncüsü şu andaki sağ kesimin tabii.
Hayırlısı ne kimse o olsun.
Tamam, söylemek istemiyorsunuz. Türkiye'de değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mı yok mu efendim?
Ya aslında şu pahalılık değişse iyi olur.
Pahalılık değişsin. Gayet makul. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Girişimci bir kadın.
Hiç verilecek parti olmadığını söyleyeyim. En son yirmi senedir bıktırdığını da söyleyeyim yani.
Kimseye oy yok mu?
Oy verecek şahıs yok ama
İyinin kötüsü var mı yani?
İyinin kötüsü, kötünün iyisi var.
Kime?
Kötünün iyisi, kötünün muhalefeti kimse odur.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı?
Var.
Ne değişsin?
Bu başkanlık sistemi değişmeli.
Tamam.
Bir ağızdan söz olmaz.
İstişare olmalı.
Evet. Azdan iş olacaksa altı yüz elli milletvekiline ne gerek var? Tek bir kişiyi seçelim biz. O kişi yap, zaten dediğini yapıyor. Onun söylediğini okuyor diğerleri de yani.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Vallahi günümüzün bayan en güzel lideri derim, en dürüstü derim.
Geldiniz. Biz geliyoruz. Sefaköy'e iki sefer gittik. Buraya iki sefer sizi karşılaşmadık. Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi Hüseyin abiyiz ya. Seni görünce daha da mutlu olduk. Bu güzelliğe bak ya.
Nasıl buluyorsunuz sokak röportajlarımızı efendim?
Vallahi çok başarılı buluyorum. Tarafsız, baş çok.
Beğeniyor musunuz?
Zaten ben üyeyim abi, yani orada şey geliyor.
Ne konuşuyor onu yayınlıyoruz.
Ne?
Ne konuşuyor onu yayınlıyoruz.
Aynen yayınlıyorsun birebir ya taraf yok.
Taraf yok. Evet. Söylesin, yayınlamazsak arayın beni. Bu
Yok ay. Vallahi ben solcu devrimci bir adamım. Ben sağ partilere oy vermem babacığım.
Tamam, hangisini yazalım?
Ben H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi bir oy aldı.
Tabii tabii.
Neden H D P?
Neden H D P? Çünkü kendi seçmenine yalan söylemeyen tek parti.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim? Ne değişsin?
İlk önce ne değişsin biliyor musun? Bu sistemin değişmesini istiyorum.
Sistem değişsin.
Tabii kökünde tabii.
Başkanlık sistemi gitsin.
Yoksa ekonomi, ekonomi, kriz bunlar hepsi eğer sistem değişirse bunların hepsi düzelir.
Buna bağlı. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Ben oy vermem abi.
H D P'ye oy veririm. Şimdi diyeceksin neden H D P?
Halkların Demokratik Partisi. Aynen diyeceğiz. Amcacığım biraz çekilebilir misiniz?
Demokrasi, demokrasi isteyen, demokrasi isteyen H D P.
Teşekkür ederim.
E, hukuk isteyen H D P. Özgürlük, eşitlik, haktan dem vuran H D P. Öbürler sistem partileri değişmiyor. Buya buya değişiyor. Hiç fark etmiyor. Değişimi isteyen bu partidir, ona veririz.
Tamam.
Ben değişim istiyorum. Ben hukuk istiyorum, adalet istiyorum, özgürlük istiyorum.
Aynen. Ondan dolayı H D P.
Onun için H D P.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim? Neyin değişmesini istiyorsunuz?
Hukuka var, adalete var, ahlaka var.
Değişsin.
Evet.
Diğer soru, Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Türk yaşın bir erkeği bir dişisi geliyor.
Ya benim belli zaten vereceğim kişiye.
Bir söyleyin biz de bilelim efendim. Ankette bir tane oy yapalım.
Biz hep Halk Parti'ye veriyoruz biz.
Hangisine?
Halk Parti'ye veriyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Tamam. Türkiye'de değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mı efendim? Ne değişsin?
Ha, yönetim değişsin, her şey düzelsin.
Yönetim değişsin. Tamam.
Tabii.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
O da iyi bir bayan yani ama evet.
İyi bir bayan geliyor.
Meral Akşener.
İyi Parti'ye neden? Türkiye'de neyin değişmesini istiyorsunuz? Ne değişsin?
Meral Akşener değiştirecek düzeni.
O mu değiştirecek? Tamam.
Evet.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Hanımefendi, hanımefendi.
Hanımefendi geliyor.
Evet.
Vallahi taraf tutmuyorum ben ama hangisi kazanırsa hep öyle geliyorlar ama tabii ki C H P diyor.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim? Ne değişsin?
Her şey değişmesi. Birden her şeye zam gelmesi falan insanlar için kötü oldu.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Tabii ki biz Atatürkçüyüz.
Biz AK Parti'den vazgeçmeyiz.
Tamam. Değişmesini istediğiniz ne var efendim şu an?
AK Parti'yi takip etsin yeterli.
Yeterli diyorsunuz.
Evet.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Abi Meral Akşener derse ben pek Dengesiz, dengesiz bir kişi buluyorum.
bir şey gelmiyor.
Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm. Ondan başka bir yere vermem.
Neden C H P efendim?
Ya şimdi ben yıllardan beri e, Atatürk'ten dolayı bir sosyal sosyal demokratız yani. O yüzden yani Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına bağlı kaldığım için o yüzden tercihimdir benim.
Efendim Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var? Ne değişsin?
Vallahi Türkiye'de değişmesin derken bir kere artık parlamenter sisteme geçilsin.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ya Meral Akşener gelince o da demokrasiye inanan bir e, bayan olduğu için yani E, yani ben de tercih etmekte fayda var onun da yani.
Genel Başkan geliyor.
Ee, İYİ Parti'ye vereceğim.
İYİ Parti neden efendim?
Ee, ben Türk milliyetçisiyim onun için.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz herhangi bir şey var mıdır?
Her şeyin değişmesi lazım.
Her şey. bir tane şey söyleyin mesela en başta.
Her şey. Hükümetin değişmesi lazım.
Hükümetin, tamam.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın değişmesi lazım.
Zaten hükümet
Anlatabiliyor muyum? Liyakatsiz kadroların değişmesi lazım. Ekonomik, ekonomik politikaların değişmesi lazım. Dış politikanın değişmesi lazım. Her şeyin değişmeye ihtiyacı var.
Yeni bir şey. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük geliyor.
Muhalefete vereceğiz. Kime vereceğiz başka? E, C H P'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Neden C H P?
Ya Atatürk'ün kurduğu laik devlet için başka ne için olacak? Ne mi değişsin? Bu iktidar gitsin.
İktidar değişsin.
Başka bir şey istemiyorum. İsterse Türkiye yüz elli yıl geri gitsin.
Tamam, gitmesin. Niye gitsin?
Gitsin.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Meral Akşener de şeyden M H P'den ayrılma ama Meral Akşener tam milliyetçi.
Ben C H P'ye veririm abi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Abi gerekçem
değişim.
Değişim olsun, yenilik olsun.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var? Ne değişsin?
Abi ne değişsin? İşte hükümet değişsin.
Valla e, bugün işi görmüyor musun durumu? Ortalığı görmüyor musun?
Görüyorum.
Demeye gerek yok.
yüz kişiyle görüşüyorum ama yine kamera yansın.
Ee, C H P tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P?
Valla doğdum bitti, oy veriyor.
Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var abi? Ne değişsin?
Valla ekonomiyi değiştirsinler de başka bir şey değil.
Ekonomi değişsin. Soralım. Son soru. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Valla iyi birisi geliyor ya, başka bir şey değil.
<laughs> Ne diyeyim sana? Millet İttifakı'na.
Söyleyin, fark etmez. Hangisi?
Millet İttifakı'na.
İçinde C H P, İYİ Parti, Saadet Demokrat.
Kim varsa, kim varsa.
C H P O zaman diyoruz.
Aynen.
Türkiye'de neyin değişmesini istiyorsunuz?
Bu ekonomik durumlar.
Ekonomi değişsin.
Aynen, ekonomiye bakılsın ya.
Tamam.
Madem öyle.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Bak, bak şimdi başbakan geliyor.
Bu anı soruyoruz.
Bu anda hiç fikrim yok. Çünkü hiç kimseyi düşünmüyorum.
Kararsız yazalım mı?
Yazın.
Kararsız. Türkiye'de neyin değişmesini istiyorsunuz efendim? Ne değişsin?
Türkiye'de ne değişsin? Tabii ki en önce şu, nasıl diyeyim?
Ekonomi mi değişsin, iktidar mı değişsin?
Ekon, tabii ki. En önce iktidar değişsin. Sonra ekonomi tamamen bağımlı olarak kalkınsın.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Tabii ki İYİ Parti'nin başkanı geliyor.
Oyumuz abi e, şey e, sağlıklı insanlara vermek istiyoruz yani.
Sağlıklı derken kimi anlayabiliriz?
E, şu anda hayat döngüsü çok karma karışık. Yani e, kimin ne yaptığı belli değil. Onun, onun için de aklı başında birisine vereceğiz inşallah yani.
İşte kim var? Biz kimi anlayalım mesela şu an yarın olsa daha sonra değişebilir.
Ya şu anda mesela altılı grup yani birbirine şey yapmak istiyor işte. E,
Onlar demokraside uzlaşmış durumdayız.
bir araya.
Parlamentte uzlaşmışız, bu yeter bize diyorlar. Yani birbirimize benzemek zorunda değiliz. O bir engel değil diyorlar. Biz parlamenter sistemi üzerinde uzlaşmışız. Bu bize kafi diyorlar.
Şimdi onların e, ben şu anda çok kafam karışık. Yani şu anda konuş e, kararsız diyelim.
O zaman kararsız diyelim.
Oy atmam abi.
Neyin değişmesini istiyorsunuz Türkiye'de? Ne değişsin? Değişmesin, ekonomi değişsin.
Ekonomi yani. Ekonomi tabii.
Son soru, Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Abla.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir oy yazdık. Türkiye'de neyin değişmesini istiyorsunuz? Hanımefendi sorabilir.
Ekonomi.
Ekonomi değişsin.
Ekonomi değilsin.
Tamam.
Ve çok kötü durumdayız. Emeklileri çok kötü bir durumda.
Sıkıntı. Son soru, Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi
İyi bir insan.
iyi bir insandır.
İyi bir insan geliyor.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Yani güzel.
Eleştiri de olabilir, takdir de olabilir, iyi miyiz, kötü müyüz? Ne eksiğimiz varsa söyleyebilirsin.
Tabii her sorunuz değil de yani bazı sorularınız mantıklı. İyi yani.
Mesela hangi soru mantıksız? Bize göre hepsi mantıklı bir sormuşuz.
Yani şimdi aklıma gelmiyor da yani.
Eyvallah.
Çok var çünkü video.
Ben
Zor bir soru tabii ama <laughs> evet.
her gün izliyorsunuz, kolay geliyor da değil mi?
Ee, tabii ben ülkücüyüm. O yüzden İyi Parti'ye veririm.
Türkiye'de neyin değişmesini istersiniz? Ne değişsin?
İlk başta eğitim tabii.
Eğitim sistemi değişsin.
Eğitim ve adalet. Zaten bu iki şey değişirse ülke değişir. Her şey değişir. Aynen.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor? Bugünkü üçüncü sorumuz da bu.
Meral Akşener adaletli buluyorum.
Genel seçim olsa
Evet, Cumhurbaşkanı, milletvekili, parlamento. Yerel değil.
C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Bir gerekçeniz var mı? Neden C H P efendim?
Gerekçem şu, e, yaklaşık yirmi yıldır belli bir iktidar var başımızda.
Evet.
Değişik, hiçbir şey olmayan bir şeyi denemek istiyoruz. Yani artık bir değişimin şart olduğunu düşünüyoruz.
Değişim olsun.
Evet.
Ya AK Parti'den başka verilecek parti var mı abi?
Var efendim. iki yüz tane Türkiye'de parti var.
Ya yeni yenilerden işte Erbakan'ın oğlu var, o da daha çok yeni.
Yeni, eski. Yani ben veremem. Benim için Değil mi?
Tecrübesi yok. Fatih Erbakan.
Abi Erdoğan'ın da doksan dörtten önce
Erdoğan'la abi kime? Kılıçdaroğlu. Ne dediğini bilmiyor, ne yaptığını bilmiyor. Adamlar konsoloslarla gidiyorlar, İngilizlerle gidiyorlar, Amerikan şeyleriyle görmüyor musun?
Efendim Erdoğan da konuşmuş onlarla, belediye başkanı kendisi.
Belediye başkanı iken Erdoğan gitmiş orada, onlar Erdoğan'ı davet etmişler. Bunlar kendileri giderek gidiyor.
Yani Sıkıntı mı onu diyorum. Konuşmak
Sıkıntı. Onlara onlara şey yapıyor. Şu adam diyor ki ben diyor geldiğim zaman bütün diyor dış politikayı, iç politikayı hepsini birden doksan dokuz derece de döndüreceğim. Neyini döndürecek? Ben diyor Avrupa Birliği ne isterse onu yapacağım. Bize dar e, bize darbeyi kim yaptı? Avrupa Birliği.
Bütün darbeleri.
Bütün darbeleri Avrupa Birliği, Amerika, Avrupa Birliği. Amerika demek Avrupa Birliği demek.
Ben boş atacağım abi. Oy vermeyeceğim.
Ama yazık değil mi? Bir oy boşa gidecek.
Kime vereyim? Verdiğimde yazık olacak.
Bilmem, ben sordum. Türkiye'de değişmesini istediğiniz şey nedir efendim?
Siyaset.
Siyaset değişsin.
Değişsin abi.
Benim oyum AK Parti'ye.
Neden AK Parti efendim?
Memnunum çünkü.
Hayat pahalı diyorlar, geçinemiyoruz diyorlar. Siz geçinebiliyor musunuz?
Çok şükür geçiniyorum.
Tamam. Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var efendim? Ne değişsin?
Vallahi yeter ki böyle devam etsin. ben her şey Hiçbir şey.
Sıkıntı yok, değişmesin. Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Meral Akşener benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Ben C H P'ye veririm.
Neden C H P?
C H P'liyim Düşüneceğim ben, daha yok.
Diğer... Kararsız o zaman.
Projelere vereceğim.
Tamam, şu an kararsız. Türkiye'de değişmesini istediğiniz ne var? Ne değişsin?
Türkiye'de bir şey yatırım yapılsın Türkiye'de.
Yatırım yapılsın.
Yatırım.
Meral Akşener deyince aklınıza ne geliyor?
Ben tanımıyorum ben.
Tanımıyorsunuz.
Ya bir şeyle sorarsın ki ya.
Tamam, o diye var. Ne değişsin Türkiye'de?
O zaman belli olur, şimdi belli olur.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.